Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarot okumasıyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber aklımdaki kişi adım atmak istiyor mu? Bunu soracağız. Lütfen aklınızdaki kişi için niyetlerinizi tutun ve videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz sadece kolektifime özel niyet alıyorum. Sadece abonelere özel bir açılım yaptığım için kanala abone olmanız benim için önemli. Bir diğer husus ise biliyorsunuz bu açılımlar sadece kolektife özel, kendinize özel, yani bireysel bakımlar, bireysel açılımlar yaptırmak isterseniz de videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Kahve falı, kahve falı, kahve tarot, tarot açılımları, duru görü, su falı gibi bakımlar almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi kartlarımı hemen karıyorum. Sizlerin niyetine, beni izleyen arkadaşlarımın niyetine bakalım doğru mesajlar bizimle olsun diyerek adım atmak istiyor musun aklımdaki kişi? Soralım bakalım. Adım atmak istiyor mu? İstiyorsa ne zaman? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şöyle kartlarımızı yayalım. Sizler odaklanın kartlara, rezone olun. Seçelim bakalım. Aklınızdaki kişiye niyet ediyorum arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi adım atmak istiyormuş mu? Niyeti neymiş? Bakalım bunların hepsini öğreneceğiz. Şimdi konuşturma kartlarından da seçmek istiyorum. Doğru mesajlar bizimle olsun. Bakalım şöyle. İki tane seçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, alıp kabul edene şifa alması dileğiyle açılımıma başlıyorum. Adım atacak mısın aklındaki kişi? Adım atmayı düşünüyor musun bakalım. Şimdi şöyle sizler de görün.
Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle geçmişte beşli bir vakitten beri, yani bu beşli vakit beş gün, beş hafta, beş ay bir beşli vadeden beri ayrısınız. Yani böyle bir anda her şey bir anda kopmuş gibi ayrılmışsınız. Yani ortada büyük bir sebep yokken aslında bilmiyorum, belki aklınızdaki kişinin e, net olmamasından dolayı ya da aranızdaki enerjinin bir anda kopmasından dolayı bir ayrılık yaşamışsınız. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığımda şu anki enerjisinde size karşı çok fazla kafa karışıklığı var. Hala kafası çok karışık, dengeleri sağlayamıyor. Yani ne yapacağını bilmiyor. Açıkçası biraz da maddi konularda sıkıntılı. Şimdi bu kişi, bu kişi artık erkek ya da kadın, kimse sizi hala seviyor. Bir kere onu söyleyeyim sizlere. Hala duyguları var. Hatta şimdi size adım atmak istiyor aslında. Onu söylemem gerekirse adım, adım atmak istiyor fakat korkuları var. Şimdi bu korkular neden? Sizin tepkinizden. Çünkü geçmişte sizi çok kırmış, üzmüş, belki de sizi terk etmiş, terk eden taraf olarak görüyorum. Bu yüzden korkuları var, endişeleri var. Şimdi bir yönden de şöyle söylemem gerekirse e, güveni yok. Yani hem size güveni yok, hem ileriye yönelik baktığında e, bazı şeyler geçmişte olanları yaşamak istemiyor. Yani biraz böyle ortada kalmış, aklınızdaki kişinin enerjisi çok karışık. Şimdi size adım adım atacak arkadaşlar. Bir kere onu söyleyeyim. Dörtlü bir vakitte, dört vade sonra, dört gün, dört hafta, dört ay ya da ayın dörtlü vakitlerinde bir dört vade sonra size adım atacak. Kendisini tam olarak topladığında. Şimdi şöyle söyleyeceğim size. Sizin onunla iletişime, iletişiminizde iletişim olmasından sonra bir üç vade daha gerekiyor. Şimdi dörtlü vakitte sizinle iletişime geçecek. Evet. Adım atacak. Ondan sonra geçecek bir üç vade var. O üçlü vakitte ise ikinizin arasındaki durum netleşecek. Şimdi o dengesizlikler, kafa karışıklıkları, üzerindeki o negatiflikleri atacak. Bu üç vade arkadaşlar üç ay olabilir, üçüncü ay olabilir. Yani ilişkinizin aslında tam olarak bir yola girmesi için üçlü vakit var. Bunu söyle, bunu söyleyebilirim size. Şimdi aklınızdaki kişi şöyle, bazı şeyleri arkasında bırakmak istiyor. Artık geçmişte olanlar geçmişte kalsın. Çünkü kendisi pişman. Bir kere bu gerçek. Pişmanlığının yanında bazı konularda, özellikle aranızda geçenler konusunda hala inat ve ego var. Evet, egosunu görüyorum. Egosu var fakat bu ego artık bitmek üzere arkadaşlar. Çünkü duygusu daha fazla. Duygusu artık e, egosu e, artmış fakat duygusu onu artık önüne geçmiş durumda.
Ve kesinlikle artık bu engelleri aşıp sizinle iletişime geçecek. Şöyle söyleyeyim size, eğer engelliyseniz, engellediyse size dörtlü bir vakitte o engel açılacak, bir kere onu söyleyeyim. Dört vade sonra engeliniz açılıyor. Üçlü bir vakitte ise sizinle yeniden ilişki başlangıcı olacak. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim ve sizinle arkadaşlar bir yola girecek bu kişi. Evet, sadece çok değişken, yani bazen dengesizleşiyor, bazen kendisini topluyor, pişman oluyor, ego yapıyor, karma karışık duygular içerisinde ama bunların hepsi aşılacak ve sizinle bir yola girecek bu kişi. Şimdi şöyle bakalım, bu kişinin aklında başka birisi var mı? Yani aklını karıştıran bir üçüncü kişi var mı diye baktığımda birisi olmamış. Yani sizden ayrılmadan önce, yani sizinle beraberken sizin onun hayatında başka birisi olmamış. Sizden ayrı olduğu o dönemde bile yani ben hayatında birisi olduğunu görmüyorum. Zaten kendisinde bir güvensizlik var. İlişki konusunda dengesizlik var. O yüzden hiç kimseyi hayatına almamış. Biraz kendisine çekilmiş, biraz sıkıntılarından uğraşmış, parasal konularla, iş konusunda bunları dengelemeye çalışmış ve sizi gerçekten düşünüyor ve size adım atmak istiyor arkadaşlar. Şimdi şunun, bunların yanında söylemem gereken bir şey daha var. Bu kişi geçmişte büyük bir ihanete uğramış. Yani muhtemelen sizden önceki ilişkisinde olabilir. Bilemiyorum artık, belki evliliğidir, belki ilişkisidir. Büyük bir ihanete uğramış ve artık onları yaşamak istemiyor. Belki de korkuların sebebinde o da olabilir. Ama e, sizinle gerçekten güzel bir yola girecek. Size, e, sizin de aslında onu o kadar çok sevdiğinin farkında olduğu için de bir rahatlama olacak kendisinde. Bu şekilde söyleyebilirim. Verdiğim vadeler sizin ilişkinizin odak noktası. Kesinlikle üçlü vakitte ilişkiniz artık güzel bir yere gelecek. Şimdi bakalım konuşturma kartlarımız neler söylüyor. Evet, merak ediyor. Seni çok merak ediyorum diyor. Evet, merak ediyor çünkü düşünüyor sizi. Yani geçmişte olanlardan sonra, yani o beşli vakitten sonra, ayrıldıktan sonra sizi düşünüyor, merak ediyor ama bazen çok fazla egolandığı için hiçbir şey yapmamış. Düşündükçe geçmişe sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor diyor. Yani geçmişe bazen takılı kalıyor. İşte bu geçmişe takılı kaldığı için zaten bu süreç uzadı. Yani mücadele etmedi. O yaşadıkları hep aklına geldi dedim ya zaten. Geçmişte sırtından da e, hançerlendiği için, yani muhtemelen bir aldatma, ihanete uğradığı için geçmiş onun hala üzerinde, o negatiflik, o sıkıntılar hala onun üzerinde olduğu için yeniye e, yeni kapı açamıyor kendisine. O kapıyı bir türlü açma, açamıyor. Hep engel çıkıyor. Kendisine yapıyor aslında bunu. Ama bunları aşacak, dediğim gibi sizi merak ediyor, düşünüyor ve adım atmak istiyor. Aklınızdaki kişi size adım atmak istiyor arkadaşlar. Bu şekilde açılımıma son veriyorum. Söyleyeceklerim bunlar. Umuyorum kolektifin hayrına olmuştur. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar ulaşmıştır. Kendinize lütfen uyan kısımları alın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum bunu. Her kısım siz, her kısım sizlere uymayabilir. Bu yüzden uyan kısımları alın, uymayanları da lütfen evrene geri gönderin. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın canlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.